Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Yeni sezonun iddialı yapımlarından biri olmaya aday, Sevdiğim Sensin dizisinin hazırlıkları tüm hızıyla sürüyor. Yapımın başrol erkek karakteri Erkan için Aytaç Şaşmaz'la anlaşmaya varılmıştı. Şimdi ise dizinin kadın başrolü de belli oldu. Son dönemin dikkat çeken genç oyuncularından Helin Kandemir, Sevdiğim Sensin'de Rojda karakteriyle izleyici karşısına çıkacak. Dizinin senaryosu Yeşim Aslan imzası taşırken, yönetmen koltuğunda ise Gökçen Usta oturuyor. Çekimlerine Ağrı'da başlanacak olan yapım, hikayenin gelişimiyle birlikte İstanbul'a taşınacak. Henüz hangi kanalda yayınlanacağı açıklanmayan proje, izleyiciye duygusal ve kültürel yönü güçlü bir anlatı sunmayı hedefliyor. Sevdiğim Sensin, zengin bir ailenin oğlu olan ve askerlik görevini Ağrı'da yapan Erkan'ın, hayatını kurtaran yerli bir genç kız olan Rojda ile yollarının kesişmesiyle yaşanan dönüşümü konu alıyor. Bu iki zıt karakterin tanışması, sadece kişisel değil kültürel bir yakınlaşmayı da beraberinde getiriyor. Dizide ayrıca usta oyuncu Hüseyin Avni Danyal, Erkan'ın otoriter babasını canlandırarak hikayeye derinlik katacak. Helin Kandemir'in son olarak, İstanbul Ansiklopedisi dizisinde sergilediği başarılı performans, Sevdiğim Sensin'de de dikkatleri üzerine çekeceğinin sinyalini veriyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.